Hamza, Güler biraz yoruldu. Sen kızları kabristana götür.
İstersen harbi sırattan da geçireyim. Bacı kusura bakma, ben biraz patavatsızım da. Buyurun.
Sadık arabayı getirmiştir. İsterseniz gidelim.
Vay Sadık, senin yapacağın işe ben.
Böyle başsız olmaz Tatar. Senin bu Ömer genç. Daha bir şeyden anladığı yok. Ama sen görmüş geçirmiş adamsın. Fevri olma.
Bana fevri olma olma diyorsun ama ikide bir sinirimi zıplatıyorsun Kirve. Var git işine.
Abi bir ekmek parası abi ölmüşlerin için.
Şu çoluğa görüyor musun? Bak cenazenin sahibi o. Onun dayısı öldü. Git ondan iste.
Sen rahat ol Keko. Kirve bayrağı çekti. Hepiniz dizileceksiniz gölgesinde. Gene beraber olacağız.
Eninde sonunda dediğime geleceksin Tatar.
Fuat, kadına yardım edin, hastaneye götür.
Güler. Güler.
Çabuk çabuk. Bu taraftan. Hadi. Solunum yetersiz. Cerrahlara haber verin.
Nabız düşük. İki ünite kan gerek.
Ameliyat odası. Ameliyat odasını hazırlayın.
Açılın.
Cerrahlara haber verin.
Açılın, yol verin. Açılın.
Evet. Çabuk çabuk.
Açılın, çekilin, çekilin.
Çekilin.
Kimsin sen? Benden ne istiyorsun?
Atilla'nın hesabını vermeni istiyorum.
O hesabı anlayacak yaşta da birikimde de değilsin.
Benim zamanım bol. Gerekirse yaşlanana kadar burada oturacağım. Sen de ben anlayana kadar anlatacaksın.
Gerçekten öyle olduğunu mu sanıyorsun? Zamanın gerçekten sandığın kadar bol mu?
Biraz tez canlıyımdır doğru. Ama konu intikama gelince vakit ayırmayı, ondan keyif almayı tercih ediyorum.
Sana o vakti vermezler. Kaybolduğumu çoktan anlamışlardır.
Burası her neyse. Bulmaları uzun sürmez.
Heh. Ben de tam olarak onu soracaktım. Kimler bulacakmış burayı?
Sandığın gibi gizli güçler değil. Türk devleti. Senin kankaların.
Sen daha ayılamamışsın belli. Biraz kendine gelmen lazım.